Evet, son kasamızı da koyduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli bir gün olsun Allah'ım. Hayırlı kazançlar senden.
Amin amin. Buyurun buyurun. Portakalın iyisi güzeli burada.
Bunlar müşteriye gitmez.
Domates 50. 1 kilo vereyim. Bak öğren öğren. Hop. Açılmayan da torba yapmışlar. Bak görüyor musun? Tam tersi. Buyurun. Afiyet olsun. Ya birader bağırsana. Kitap mı satıyorsun ya?
Abi işte bu kadar yapabiliyorum. Anlatabiliyor muyum? Çekiniyorum biraz da.
Allah Allah. Pazarcının da kibarına denk geldik. <laughs> Buyurun. Abla vereyim mi? Ne kadar istersiniz?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Buyurun abla.
Elma neden bu kadar pahalı pahalı gibi geldi?
Abla çok uygun fiyatı. Hem bizim bahçemizden ilaçsız, organik. Bir tadına bakın isterseniz.
Güzel görünüyor ama.
Yok bakın bakın lütfen ikramımız olsun. Biraz da temizleyeyim abla, böyle de verilmez. Ne demek? Evet. Buyurun.
Sağ olun. Gerçekten güzelmiş elmalar. Alayım 2 kilo.
Tamam.
Yeterli.
20 lira mı yapıyor lan? 25 mi yapıyor?
Aynen 25 yapıyor.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Allah bereket versin.
Bereketini görün.
Abi buyurun. Abi.
3 kilo versene.
Tabii. Abi hava da çok soğuk ya. Ellerimiz açmıyor biliyor musun? Bak. Bak.
Portakallar iyi mi?
Çok güzel abi. Tam ağzına layık. 3 kilo değil mi abi?
3 kilo.
Abi buyur.
3 kilo oldu mu bu ya?
Abi fazlasını koymuşum.
Bir baksana bir daha, çok az geldi bana ya.
Fazla abi. Abi 3 kilo abi olmaz mı? Bak abi. Buyur.
Buyur.
Afiyet olsun. Yine bekleriz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
İzle abini izle. Buyurun.
Selamünaleyküm abi, halden mi?
Aleyküm selam. Yok yok. Bir tane arkadaşla tanıştım. Pazarcılarım böyle el altından mal veriyormuş. Bir pazarlık, bir pazarlık en sonunda pes etti.
İçine sindi mi abi?
Tabii ki ya, niye silmesin kardeşim? Neredeyse bedava. Bunları şimdi iki katına satacağım. Oo. Bak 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 bak.
Abi o kadar hıza gerek var mı? Evet.
Yeter.
Domates 50 abi, biber 100. Çok güzel domates.
Net göreyim de. Tamam. Buyurun, afiyet olsun abla.
Teşekkürler. Buyurun.
Allah Allah.
Hayrola abi?
Ya Süleyman sorma ya. Ben bunları sabah aldım. Bunlar değil değil mi?
Hayır abi, nar değil.
Bir de ısırmış ya.
Abi seni nasıl dolandırabilirler?
Ben dünyanın parasını verdim buna. Dünyanın parasını verdim. Nar diye. İyi ama ağzına fazla çıktı. Bu kadar olmaz ya. Kandırıldım ayaküstü. İnsan sana bunu yapar mı? Gitti paralar. Ben o adama şimdi arayayım da görsün gününü. Numarasını almadım ki. Almadım, bir daha görüşmeyiz diye. Çok ucuza pazarlık yaptı benimle.
O adam gitti.
Al al. Al, al.
Ben de yiyeyim abi. Nasılmış tadı bak.
Bir insan hayatı boyunca kandırıldığında ya da kandırırsa kandırılır diye bir kaide yok. Ama biz şu an bulunduğumuz pazar yerinde bu esnafın sattığı ürünlerden herhangi bir çürük dahi bulamadık. Bir işi güzel yapmak herhalde böyle bir şey. Bir yerden hesap döner mi bilmiyorum. Ama hem kandırmamak, usulüne uygun yapmak hem de kanmamak lazım. Allah bizi bunlardan esirgesin, uzak tutsun. Biz pazar duanızı, pazardaki duanızı, temenninizi sormak için böyle bir hikayeye girdik. Bu soğukta, belki yazın sıcakta Allah emeğiyle çalışanlara yardımcı olsun, helal kazançlar nasip etsin. Esnaflık yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bizim de bugün duamız, esnafın duası, pazarın duası ama iki taraflı cevap vermenizi istiyorum. Hem bir iş yeri ister sergi olsun, kurulup kaldırılan, ister böyle bir sabit mekan olsun. Siz işe başlarken, güne başlarken nasıl bir iç ses, bir duayla başlarsınız? Ve siz, özür dilerim, siz bir ticaret yapmaya, alışveriş yapmaya gittiğinizde de dua eder misiniz?
En zor. Evet, aynısını yaparım. Bismillah derim. Alışveriş yaparken de olsun, dükkanı açarken de olsun. Bildiğim duaların hepsini okurum. Allah kabul etsin. Ondan sonra yavaş yavaş mallarımızı dışarı çıkarırız. Ondan sonra müşterimiz geldi miydi en önemli şeyimiz siftah etmektir.
Öyle mi?
Bizde sabah siftahı çok önemlidir.
Ya bu siftahın önemi ne? Yani o bir bereket belirtisi mi?
Bereket, o bir bereket belirtisi. İlk müşteriye malı satabiliyorsan ne mutlu sana. Onu kurban olduğum Allah daha çok değerlendiriyor, daha çok veriyor.
Allah Allah. Aa, ilginç.
Bereketi daha çok oluyor onun. Ama birkaç tane müşteri gelir giderse kurban olayım artık. O gün için rızkımız ayrıdır da bir de onu biz de esnaflar olarak onu bir adet edinmişiz. İlla ki siftah edeceğiz ilk müşteride.
Rakam önemli değil.
O hiç sorun değil. 1 lira olsun, 50 lira olsun, 100 lira, 1000 lira olsun hiç sorun değil. İlk siftah, bir de müşteri girdi mi gözümüzün kestiği bir şey şöyle. İyi bir insansa veyahut da şeyse kardeş bir siftah atar mısın dediğimiz zamanlar da olur esnaflıkta. Bu da çok önemlidir.
Allah işlerinize hayırlı, bereketli kazançlar nasip etsin.
Allah razı olsun. Allah hepimizden razı olsun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Alışveriş yapmadan önce, alışverişe başlarken, paranın bereketi için, alışverişte kandırılmamak için böyle bir iç ses, bir dua, bir niyazın olur mu?
Diyor normalde olmaz.
Olmalı mı?
Olmalı.
Nasıl bir şey olmalı?
Yani kazancımın bereketli olması için, çabuk elimden bitmemesi için aynı zamanda ihtiyaçlarımı giderebilmem gerekirse elimde bir para kalabilmesi için bir dua niyetinde bir şey olması lazım.
Pazar esnafını, bir sergicinin işini iyi yapanla yapmayanının, tartıyla oynayanını, ondan sonra çürük mal satmaya çalışanını resmetmeye çalıştık. Ve burada esnafın, pazarın, pazarcının, alışveriş yapmaya gidenin önden bir duası var mıyı sorduk. Siz alışveriş yapmaya gittiğinizde bu bir market, manav, başka bir mekan da olabilir. Kendi paranızı harcarken öncesinden bir iç ses, bir hissiyat, bir dua oluyor mu? Alışverişe nasıl çıkıyorsunuz?
Yani alışverişe çıkmadan önce bir iç ses dua olmuyor ama ya bazen de dikkat edeyim diyorum yani içimden. Şuna dikkat edelim ya da patatesi, portakalı hani koyuyor ya pazarcı tartıya. Hani gerçekten 1 kilo mu diye sorguladığımız oluyor. Ya hepsini yani tüm esnafı kötüleyemeyiz.
Tabii, tabii, tabii.
Ama bazıları gerçekten işin üç kağıdına kaçıyor.
Adilane yapmıyor.
Evet, bu hususta en önemli şey insanın adalet duygusunun çalışması bizim için önemli olan şeydir. Yani vicdan. Eğer ben bunu yaparsam ne olacak diye bir insan kendisini sorgulaması gerekiyor.
Pazar duası, esnaf duası, ticaret duası, bunun ismini ne koyarsak Efendimiz'den bize kalan dualar var. Pazarda kandırılmamak üzere, parasına bereket dilemek üzere, zararlı durumlardan korunmak üzere. Peki günlük hayatında bir alışveriş yapacakken, yapacaksan bir dua, bir temenni, bir söz, bir iç ses, bir dilek geçiyor mu başlamadan önce içinden?
Yok, genelde geçmiyor. Ya olmalı özellikle demeyeyim aslında büyük alışverişlerde aklımdan geçiyor gibi dolandırılmamak için özellikle araba alışverişi gibi şeylerde genelde oluyor.
Olmalı mı? Doğru bak, ev alırken, araba alırken, büyük mal, motor alırken, <laughs> bisiklet alırken bunu düşünüyoruz ama para büyük diye herhalde küçük alışverişlere dert etmiyoruz gibi.
Evet. Evet.
Halbuki bereketin nereden geleceği belli değil.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
O arabadan hiç kar etmez, zarar edersin de o küçücük alışveriş cebinde kalan sana kim bilir hangi hayırlar doğuracak.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim.
Öğrencinin de alışverişi mühim ya.
Mühim, evet.
Marketti, işte kitaptı.
Kitaplı şeyler var, evet, aynı şekilde.
Ama kitapta aklıma gelmiyor diyorsun.
Kitap da gelmiyor. Büyük paralarda geliyor.
Allah küçüklerde de getirsin inşallah.
Amin inşallah.
Sabah dükkanı açarken sen açtın ya da usta açtı, önemli değil. Güne nasıl başlıyorsun? Hangi duayla, hangi istekle, hangi yakarışla?
Ayetlerle başlıyorum ben.
Mesela
Mesela Kul auzu bi rabbil felak, Kul auzu bi rabbin nas. Onlardan başlıyorum ben günde.
Felak Nas suresini okuyarak türlü kötülüklerden korunmayı düşünüyorsun yani.
Düşünüyorum.
Çünkü kötülük sadece senin yapacağın ya da Allah imtihan etmesin elinden çıkan değil, başkasından da zarar görebilirsin.
Aynen.
Bir sahte para olabilir.
Aynen.
Müşterinin kötü bir davranışı olabilir.
Olabilir.
Allah bunlardan uzak kılsın beni diye duayla başlıyorsun. Felak ve Nas çok güzel. Peki sen de bir gün mekan sahibi olduğunda, senin yanında çırakların, kalfaların çalıştığında onlara ne tavsiyede bulunacaksın? Hangi dualarla günü başlatsınlar?
Benim söylediğim dualardan başlasın en iyi.
Sana bir soru sormak istiyorum. Şimdi hem ürün satıyorsun ama aynı zamanda kendine de evine de çocuk, torun neyse alışveriş yapıyorsun. Parana hiç bereket duası yapıp da çarşıya pazara çıktığın oluyor mu?
Olmaz olur mu ya?
Nasıl?
<laughs> Her zaman duayla çıkıyorum yavrum. Her zaman dua ediyorum da çıkıyorum. Şükrederek çıkıyorum.
Çünkü bazen para yanında çok olur ama bir türlü bereketlenmez. Ama az parayla bazen çok bereket olur.
Evet ama ben öyle yapmıyorum. Ben diyorum ki Rabbim bana az ver, helal ver, temizinden ver.
Nasıl?
İyilerle karşılaştır diyorum. Onun bereketini buluyorum tabii.
Aa, güzel. İyilerle karşılaşmak.
Tabii iyi insanlarla karşılaştır diyorum yani.
Allah.
Paramın bereketini ver diyorum. Veriyor Rabbim de bereketini.
Elhamdülillah.
Aha. El emeği çünkü sağ ol.
Allah bereketinizi artırsın.
El emeği göz nuru çünkü benim yaptığım şeyler.
Allah helalden ayırmasın.
Amin kuzum, amin.
Esnaf olarak muhakkak hayır dualarla güne başlıyoruz. Ama galiba müşteri olarak <laughs> duayı biraz ihmal ediyoruz. Duanın gücünü üzerimizde unuttuğumuz anlarda belki de bereket hasıl olup olmaması durumuna doğru bir yöneliş var. Paramızı kontrol etmek bizim elimizde. Ancak Rabbim bereket vermeyince çok az, az çok olmayabilir. Bizim beklentimiz dua ile paramızı bereketli kılmak için Rabbe iltica etmek. Ama Allah iyilerle karşılaştırsın, hepimizi iyilerden kılsın duası birincil sözümüz olsun.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz kardeşim.
Nasılsın?
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Şimdi hoş geldiniz dediniz ya bize.
Evet.
Her müşteriye bir gün içerisinde yüzlerce hoş geldini bir esnafı yormaz mı ya?
Yorar mı? Yeter ki müşteri mal alsın. Biz yorulur muyuz? Hizmetten yorulmayız biz.
Abi kabul ama bir yerden sonra misalen söylüyorum 302. müşteride bir hoş geldin ağzından çıkmaz ya.
Çıkar. Esnaf da çıkar.
Esnaflık dediğinde
Zor bir olay. Esnaflık taş olmayı gerektiriyor müşteriye karşı. En zor iş insanla uğraşmaktır, biliyor musunuz? En zor iş insanla uğraşmaktır. İzahat vermek, mal beğendirmek, yardımcı olmak.
eşit davranmak.
Tabii ki. Aynen, aynen doğru.
Aslında bunun temelinde dibinde para kazanmak, iaşe yatıyor. Ama bunu esnaf, bazı esnaf, her esnaf değil, ahlakla süslüyor.
Yani farklı farklı insanlar var tabii ki. 72,5 milyon var diyoruz ya hani yani. İlla ki yani. Farklı farklı insanlar olacak. Olur da yani bunun değişmez şey yok yani, olur.
Peki siz hangi duayla başlarsınız gününüze?
Bismillah. Besmeleyle başlanır. En güzel şey odur yani. Duanın en güzel odur.
Efendimiz bu konuda şöyle bir dua bırakıyor bize. Hem pazarda, çarşıda yaşayabileceği zararlardan korunmak için hem parasına bereket diliyor. Hayırla günü tamamlamayı temenni ediyor. Biz az önce bir arkadaşla konuşurken işte araba ev alırken evet ama küçük alışverişlerde unutuyoruz dedi. Halbuki paramıza bir tahiyyat okuyup başlasak alışverişe daha iyi.
Güzel olur tabii ki.
Daha iyi.
Yani o hani diyorlar ya Miraç'ta söyleşidir diye. İşte hakikaten doğru yani. Ama çoğu şeyi unuttuk. Bunu da unuttuk. Unutuyoruz da yani bazı şeyleri. Unutturuluyoruz veya yani şartlar mı öyle gerektiriyor? Oluyor yani. Hepimizde var o.
Birkaç şey dikkatimi çekti. Siftah meselesi. Hatta kendi kendime düşündüm.
Çok önemlidir, çok kıymetlidir.
Evet.
Yani siftah ezelden beri çok önemli görülür. Demek ki bir kıymeti var onun ki önem veriliyor değil mi ona yani?
Hatta düşündüm ki bu siftah dedim acaba batıl bir hurafe mi?
Siftaha.
Ama şu cümleyle betimliyoruz abi. Siftahı senden, siftahı benden, bereketi Allah'tan.
Allah'tan tabii. Yani illaki Allah'la bereketiyle olacak bir şey bu yani. Siftah ondan bereketlenirse daha güzel olur. Daha değerlenir. Rızkın bereketi artar.
Bunu şöyle anladım. Az önce yönetmenimiz Emre beni açtı. Yani siftah niye önemli abi? İşte 1 lira bıraksana bırakmasa nasıl tüm gün ticaretle uğraşacağız?
Olsun.
Ama şöyle anladım. Şimdi biz röportaj için çıktık. İlk röportaj yapacağım kişinin enerjisi, tebessümü, tavrı.
Etkiliyor. Etkiliyor tabii. Çok doğru. Çok doğru söylüyorsun.
Çünkü herkes biz izinlerini alarak kişilerin röportaj yapıyoruz.
Ya
Ama istemeyebilir. Ama kaba davrandığında ya da reddettiğini reddetsin, hakkı var. Ama hani
Yok. İtici olmak da gerekmiyor.
Olunca beni daha başlarken benim siftahı bozuyor.
Olmuyor. Negatifleştiriyor seni, pozitifleştirmiyor.
Ya benimki ticari rakam değil ama benim de siftahım bu.
Yok olsun. O maneviyat bozuyor insanı. Doğru söylüyorsun. Çok doğru.
O zaman siftahı bu anlamda biz paraya değil enerjiye bağlıyoruz.
İşte tabii ki. Aynen doğru.
Allah işlerinizde hayırlar versin.
Allah razı olsun.
Müşterinin de güzelini denk getirsin.
Amin. Amin.
Sizin gibi esnafların da sayısını artırsın.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah size kolaylık versin diyorum.
Amin. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Şimdi beyefendinin ilk cümlesi şu. Ya soracağınız soruyu bir bana söyleseydiniz, hani bir hazırlık yapsaydım diye. Hiç zor değil. Hayatınızın neredeyse her gününde, her anında iştigal ettiğiniz, uğraştığınız bir konu. Esnafın, pazarın, alışverişin duası.
Evet.
Siz mekanınızı açtığınızda sabah nasıl bir sesle, nidayla, niyazla, duayla başlıyorsunuz güne?
Ya besmeleyle açarız. Ondan sonra işte bereket dualar var. Onları okuyoruz. Ondan sonra Bismillah deyip işimize başlıyoruz.
Az önce amcayla konuşurken siftahın öneminden bahsetti bize. Bunu biraz daha açar mısınız? Yani ilk siftah, zaten siz ticaret için oradasınız.
Evet.
İlk gelecek para öğlen gelse ne, akşam gelse ne, nasıl bir şey bu?
Ya şimdi şöyle, şimdi ilk gelen para müşterinin şimdi tamamıyla gönlünden, bazen rızayla müşteri gelir, siftah atar, bereketli olsun der. Ve o gün niyeyse tabii Rabbimden işte biraz daha bereketli olur. Ama şimdi ikinci gelen bir müşteri veya siftahı böyle ne bileyim hemen al git hızlı bir şekilde şöyle bir gönülsüz verdiği zaman sanki bereketsizmiş gibi işler ters gidiyormuş gibi geliyor yani. Ama gönülden gelen bir şey olduğu zaman çok daha farklı oluyor.
Bu o zaman
Hem sen mutlu oluyorsun hem müşteri mutlu oluyor. Sen kesinlikle önemli değil.
rakam önemli değil.
1 lira da olsa, 10 lira da olsa, 100 lira da olsa.
Bir de ben mekanlarda böyle görüyorum, ilk kazandığı parayı çerçeveletmiş, duvara koymuş, bilir misiniz onu?
O da bereket, onu da bilirim. Hatta bizim bu mağazada da vardı ama şimdi kaldırdık.
Var mı?
<laughs> Yaklaşık burası 99 yılıydı.
Paranın değeri gitti.
Hatta var herhalde ya, daha duruyor kitabın arasında 250 lira, 250 bin lira eski parayla. Duruyor, hatta gösterebilirim onu. Hatta şeyimin arasında daha duruyor o. İlk açtığımızda ilk siftah parasıydı o. Hala da saklarız onu. O da duruyor yani şeyin arasında, defterin arasında gösterebilirim onu.
Allah bereketinizi artırsın.
Sağ ol, Allah razı olsun cümlemizden. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Biz bunu izniniz olursa Diyanet TV'de yayınlayacağız.
Yo, yayınlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
Biz bunu Diyanet TV'de yayınlayacağız izin olursa.
Tabii.
Biz izin olursa yayınlayacağız bunu.
Nerede yayınlanıyor?
Diyanet TV'de Niyaz programı.
Tamam.
İzniniz olursa biz bunu Diyanet TV'de yayınlayacağız.
Tamam.
Biz bunu yayınlayacağız Ömer. İzin var mı?
İzin.
İzniniz varsa yayınlayacağız bunu.
Hiç sıkıntı yok efendim.
Biz bunu yayınlayacağız Diyanet TV'de izniniz varsa.
Tabii ki de. Tabii ki de evet. Buyurun, rica ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Biz izniniz varsa bunu yayınlayacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Az olsun ama helal olsun, helalinden olsun anlayışı modern dünyanın bizlere unutturduğu bakış açılarından biri. Oysa helal kazanç insanın yüreğini rahatlatan, sofraya bereket, hayata huzur getiren en güzel nasip. Alın teriyle, samimiyetle kazanılan her lokma aynı zamanda vicdanın, ahlakın bir yansıması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi emeğiyle kazanılan rızkın en değerli olduğunu hatırlatarak bizlere çalışmanın, dürüstlüğün ve samimiyetin önemini göstermiştir. Esnaf olmak sadece bir meslek değil, bir ahlak yolculuğu. İnsanlarla kurulan bağ, verilen sözde durmak, tartıda adaletle davranmak, ticaretin ötesinde bir ahlak işi. Her gün yüzlerce insanla karşılaşırken onların hakkını gözetmek, bir tebessümle uğurlamak, kazançtan önce gönülleri kazanmak. Helalin bereketine inanan bir esnaf müşterisine güven aşılar ve kendi vicdanına huzur taşır. Belki kazancı büyük değildir ama gönlü büyüktür. Çünkü bilir ki insanın gerçek zenginliği Allah'ın razı olduğu bir hayat sürmektir. Rabbimiz bizleri kul hakkından, adaletsizlikten ve kazancımızda şüpheli şeylerden uzak eylesin. Her işimizi rızası doğrultusunda dürüstlükle ve samimiyetle yapmayı bizlere nasip etsin. Pazarda kışın, yazın zor şartlarda çalışan, işi dışarıda olan, soğukla, sıcakla, türlü zorlukla mücadele eden ve en sonunda evine helal rızkı götürmeyi amaçlayanlardan Allah ebeden razı olsun ve bizleri de onların zümresine ilhak eylesin. Amin.
Allah'ın adıyla, Allah'ım, şu pazarın ve içinde olanların hayrını, yararını senden istiyorum. Onun ve içindekilerin şerrinden sana sığınıyorum. Allah'ım, pazarda yalan yeminle aldatılmaktan veya zarara uğramaktan sana sığınırım.